Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılması planlanan değişikliklere dair en önemli taleplerimizden biri de hayvanat bahçeleri ve hayvanlı sirklerde olduğu gibi yunus parklarının yasaklanması. Mevcut beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda Yunus Parkı açmaya yönelik herhangi bir izin maddesi bulunmamasına rağmen bugün Türkiye'de on Yunus Parkı aktif olarak faaliyette. Yaklaşık on yıldır sürdürdüğümüz mücadele kapsamında iki Yunus Parkı'nın kapatılmasını, ikisinin açılmasını engelledik ve konuyu meclis gündemine taşımayı başardık. Fakat bugün Yunus Parkı sahipleri yasal boşlukların etrafından dolanarak hayvan sömürüsü üzerinden yürüttükleri ticareti sürdürmeye devam ediyor. Peki Türkiye çapında Yunus Parklarının kapatılması için hangi noktadayız ve neler yapılıyor? Biraz onu konuşalım. Meclis Hayvan Haklarını Araştırma Komisyonu süresince Yunus Parkı sahipleri dernek adı altında milletvekilleriyle yaptıkları görüşmelerde bin dokuz yüz seksen üçten beri yasak olmasına rağmen ve uluslararası sözleşmelerce koruma altında olmalarına rağmen Türkiye sularından canlı yunus yakalama izni talep ettiler. Benzer bir şekilde bugüne kadar izinsiz olarak yürüttükleri esaret altında balina ve yunus üretim programlarına resmen izin verilmesini istediler. Yunus parklarına özel standartlar getirilmesini ve özel bir yönetmelikle bunun meşrulaştırılmasını istediler. Tüm bu talepler hayvan haklarını ve uluslararası sözleşmeleri ihlal etmesinin yanı sıra örneğin canlı yunus yakalamalarla doğadaki yunus popülasyonlarını ve yunus sürülerini tehlikeye atacak uygulamalar. Esaret altında üretim programları ise hayvanların gen havuzunu daraltacak ve yaşam ömrünü kısaltacak korkunç uygulamalardır. Bu nedenle milletvekillerinin, partilerin, Yunus Parkı sahiplerinin taleplerini hiçbir surette dikkate almamasını istiyoruz. Nitekim Meclis Hayvan Haklarını Araştırma Komisyonu'nda uzun bir değerlendirme ve mücadelemiz sonucunda hayvan hakları savunucularının taleplerini dikkate alarak yeni Yunus parklarının yasaklanmasını, mevcut tesislerin ise en fazla iki yıl içerisinde kapatılmasını Meclis Başkanlığı'na nihai tavsiye kararı olarak sundu. Fakat asıl mücadelemiz şimdi başlıyor. Çünkü önümüzde çok kritik ve belirsiz bir yasama süreci var. Bu süreçte Yunus Parkı sahiplerinin mecliste lobi çalışması yaptığını biliyoruz. Bu nedenle yaşam hakkı savunucuları olarak meclise hep beraber seslenmeli ve sesimizi çoğaltmalıyız. Biz özgürlükten yana olanlar hayvan esaretinin ve hayvan sömürüsünün turizm geliri, istihdam alanı, sosyal fayda, eğitim, hayvan sevgisi adı altında lanse edilmesini kınıyoruz.
Aynı şekilde hayvan sömürüsünün meclis düzeyinde özel standartlar ve özel yönetmeliklerle meşrulaştırılmasını istemiyoruz. Bu nedenle yeni yasama sürecinde mevcut yunus parklarının en fazla bir yıl içinde kapatılmasını, yeni yunus parkı açılmasına ise izin verilmemesini, bunun yasaklanmasını talep ediyoruz. Kapatılma sürecinde mevcut yunus parklarındaki hayvanların yerine başka hayvanların getirilmemesi için deniz memesi ithalatına son verilmesini ve bu süreçte hayvanların sağlık takibini yapabilmek, yerlerine yenilerinin getirilmesini engellemek adına hayvanları bağımsız uzman veteriner hekimlerce düzenli sağlık kontrolü yapılmasını, aynı zamanda foto kimliklendirme ve genetik çalışmalarla bu hayvanların kayıt altında tutulmasını istiyoruz. Elbette bu süreçte mevcut tesislerdeki hayvanların da ömür boyu korunabileceği koruma programlarının geliştirilmesini, bu amaçla Türkiye'de Yunus Deniz Memesi Rehabilitasyon Merkezi'nin açılmasını bekliyoruz. Zulüm içeren turizm, eğitim ve istihdam anlayışını kabul etmeyeceğimizi gelin hep birlikte milletvekillerine gösterelim ve bunu talep edelim.